Arkadaşlar biz bugün baklava yapacağız. Baklava da şöyle bir çay bardağı sıvı yağ koyacağız şu şekilde. Şu şekilde. Bir bardak da yoğurt koyacağım içine. Şu şekilde. Bir bardak da su. Şöyle. Böyle bir tane yumurta. Şöyle. Böyle bir tutam da arkadaşlar bir kaşık da böyle sirke koyuyorum şu şekilde. Şöyle az bir şey koyuyorum, çok az. Böyle karıştırıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde un koyuyorum. Şu şekilde. Şu şekilde. Ölçülü. Kendim yani göz kararı yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar cevizleri çekiyoruz. Yarım kilo ceviz. Şu şekilde. Arkadaşlar. Tereyağı şimdi eriteceğim ben. Üstüne dökmek için.
Hamurumuz da hazır. Güzel bir şekilde olmuş.
Onu
Tereyağımızı da ocağa koyduk erimesi için. Sıvıları çıkması için.
tereyağımız eriyor.
Gördüğünüz gibi eriyor.
Şu şekilde altını kızmıştım. Şu şekilde. Eriyecek iyice böyle duru gibi böyle şey çıkacak altın üstüne.
Az bir şey kalmış.
Duru gibi su gibi böyle parlak. Şu şekilde. Güzel eriyor. Arkadaşlar yarım saat dinlendi hamurumuz. Şu şekilde. Şu şekilde.
Yumuşacık hamur olmuş.
Evet, yumuşacık hamurumuz.
Böyle bir küçük.
Şöyle şöyle hamurlar ceviz büyüklüğünde.
Aynen.
Bu şekilde.
Bu arada arkadaşlar yarın bebeğimizi kırkısı çıkacak.
Onun için tatlı yapıyoruz. Yarına hazırlık yapıyoruz bebeğimiz için.
Baklavaları dağıtacağız.
Evet, komşulara vereceğiz.
Yakınlarımıza, komşulara.
Evet, yakınlarımıza, akrabalarımıza vereceğiz. Onun için tatlı yapıyoruz. Yusuf Aslan için.
Zaten hep sesini duyuyordunuz arkalardan. Bundan sonra kendisini de görebilirsiniz. Artık kırkısı çıktı.
Evet. Ama hiç durmuyor. Sürekli ağlıyor. Zaten hep videolarda da var sesi normalde. Duyuyorsunuzdur. 12 altta, 12'de üstte yapacağız. Bu şekilde.
Üstü 12 hamur, altı 12.
Bir tanesi sanki fazla geldi. Bakacağız.
Bir şey olmaz.
Büyük oldu biraz. Bu şekilde.
İnşallah istediğimiz gibi güzel bir şekilde pişer.
İnşallah tatlımız güzel olur arkadaşlar. Tabak büyüklüğünde yapacağım. Eşit eşit. Bunu da sonra açacağım arkadaşlar. Peki. Peki arkadaşlar. Konuş konuş. Ne söylemek istiyorsan. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Çoğalalım. Biz de yeni başladık. Bir ay oldu.
Bolca mısır nişastasıyla açıyoruz hamuru.
Evet.
Seyredecek uyuyacağım demiş.
Evet. Babaannesine geldi izliyor. Uyudu arkadaşlar.
Bu hamurlar daha da açılır değil mi?
Evet, açılacak. Böyle olmayacak.
Çok küçük çünkü.
Açacağım ya.
Akşamdan başladık. Yarına hazır olacak baklavamız. Değil mi anacığım?
Evet. Anacığım. Şey söyledi ya, Karahan mı? Karahan söylüyordu.
Karan.
Karahan söylüyordu. Ama söyledi, çok hoşuma gidiyordu öyle dedi anacığım. Çok hoşuma gidiyordu öyle söylüyordu.
Evet.
Bu filmi çok seviyordum. Bitirdiler.
Evet. Kuma filmini çok seviyorduk, izliyorduk.
Evet. Hangi filmi seviyorsak bitiriyorlar arkadaşlar.
Şu an kaç tane? 6 tane. Yapacağız diye karar verdik.
Yuvarlak mı kararsız şey yapamadık arkadaşlar. Kare de vardı, yuvarlak da vardı da. En iyisi yuvarlakta yapalım dedik.
Evet, bir şekilde vardı.
Arkadaşlar. Böyle
Kenarında kalanları da ekliyoruz.
değerlendiriyoruz arkadaşlar. Yani o kaç taneydi? 24 taneydi. Yani 12 aşağı, 12 yukarı. Onun için böyle daha katları fazla oldu. Yani arkadaşlar şekil. Arkadaşlar. Şöyle.
Yeter mi? Koyalım mı? Cevizi koyalım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde. Yeterlidir arkadaşlar bu. Hani. Kendi kendiliğine arkadaşlar açılıyor.
Dinlenince açması daha kolay oluyor.
Evet bak. Gerek yok yani. Bu şekilde. Görüyor musun ama? Bak bir dakika.
Kolay oldu. Vaktiniz varsa dinlendirin ki kolayca açın.
Evet.
Üstüne nişastası mı?
Evet.
Birbirine yapışmadan güzelce açılıyor.
Çok güzel böyle. Kendiliğinden açılıyor.
Biraz içine girse bir şey olmaz.
Ve kesiyoruz.
Şimdi evet.
Bu şekilde. Uzun uzun yapayım bari ya.
Kolay bir şekilde kesiyoruz. Herkes istediği gibi keser.
Evet. Biz de böyle kesiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar <clears throat> 200'e getireceğiz. Şöyle. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar.
Yağımızı süzdük.
Erittim, süzdüm. Bu şekilde arkadaşlar. Tereyağı.
Yağımız ılık hale gelince bekledi kenarda.
Evet.
Biraz. Bekliyoruz şu anda. 40 dakika.
Evet, fırınımız ısınmış.
40 dakika pişmesi lazım. 1
Getirdik.
2 kilo şeker var burada arkadaşlar. Sanki kalktı. 4 6 7
Kaç tane?
7 8 tane.
Olması lazım.
8 tane.
8.
4 5 5 6 7 7 8 arkadaşlar.
8.
Şu şekilde. Şöyle aşama aşama size göstereceğiz. Bu şekilde.
Şerbetimiz bu tarzda oluyor. Hazır oluyor. Kısık ateşte. Şerbetimiz dediğimiz kıvama gelmek üzere. Bakın. Baklavamız pişmek üzere. Mutfağımız mis gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar biz dün tatlı yapmıştık. O pişti. Bu soğuk. Biz bunun ısısı şu şekilde. Şöyle.
Kaynar değil yani.
Ilık yani. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde döküyoruz arkadaşlar şöyle.
Şöyle döküyoruz. Bu bekleyecek sabaha kadar. Şöyle. Çek arkadaşlar bu böyle sabaha kadar. Arkadaşlar bir gece bekledi. Şimdi kesiyorum, tadına bakacağız. Size de göstereceğim.
Tatlı yaptık arkadaşlar.
Evet. Hı hı. Sonra?
Çok güzel tatlı.
Tavsiye ederim.
Tavsiye ederim.
Evet. Bak böyle arkadaşlar tatlıyı yaptık. Bu şekilde güzel. Çıtır çıtır. Böyle. Çok güzel.